Kaydediyor. <laughs> Yaklaş yaklaş.
Fatma nasıl bir hayvansın sen? <laughs> Allah yardım etsin Fatma, ne diyeyim? <laughs>
Lan.
Aha, aha dalga geçiyor hatta bu halde. Bir ısırık al hadi.
Parkta çöp başında.
Hadi bir ısırık al. Tövbe estağfurullah. <laughs>
Kanka <laughs> böyle ayırıyorsun.
Bunları Efe'ye izletince ne diyeceksin? Ben onu çok merak ettim.
Ağzına burnuna bak lan. Hadi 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 hadi.
Ben malım. Ben mal. Sese bak abo.
Hacı yiyor mu?
Allah Allah.
Yani bunları bıçağımız olmadığı için ev anahtarlarıyla açtık. <laughs>
Dur bir de İlknur'u çekeyim dur.
İlknur kavun kavun.
Murat. Adrian.
Kavunuma bakın. Bakın Gözde bir şeyler söyle.
Ye ye. Yap.
Ya yapma. Aşk olsun, iğrençsiniz.
Dakika başı kutu değiştiriyor lan bu da. <laughs>
Oo, Gözde.
Allah'ın aşkına kutu mu dayanır ona?
Hadi aşkım sonra konuşuruz, biz kapatıyorum.
Kavun yiyecek. <laughs>
Öptüm.
Burnum kavun oldu.
Hacı bir liralık kavundan ne bekliyorsun?
Kavun olmayan bir yerim var mı? Allah. <laughs> Aa, tarbınıyor. <laughs>
Ya bana bakın ne kadar kibar yiyorum. Bir de bir saniye.
Alttan koyacağım kavunu.
Birazdan görürüm seni.
Ha.
Na.
<laughs> Bir de Fatma'ya bak bak bak.
Ee, hep burnum kavun oldu. Ay iğrenç. Elime çekiyorum kavunu burnumdan.
<laughs>
İğrenç.
Ağza göze bak. Ağza göze bak.
Bir kameraya bulaşma.
<laughs> Efe geliyor Efe.
Eren çıkıyor. Yemin et.
Kameramanı gören bir insan oldu sonunda.
<laughs> Aa Umut ya, aşk olsun, tam Gözde seni soruyordu.
Ferrari çek Ferrari.
Adam.
Yeah.
Ya ben de yiyeceğim.
Hayır, önce ben yiyeceğim, biz susadık.
Ya sen git Fatma'nınkinden ye. Ya onunki daha kocaman. Ya. Ya. Aa tamam elim acıdı.
Ya kurdum da da bilgisayarım kötü ya.
Polis abi durdurdu.
Çalış. Aa, ananı sikeyim.
<laughs>
Anne.
Tam Gözde'yle <laughs> telefon konuşuyordum. Tam seni sordu, ben de <coughs> gelmedi dedim.
Ben onun şokundayım. Ne yaptı lan Fatma?
<laughs> Hayır hayır.
Sana da mı yaptılar?
Telefonu kapattım, sen geldin. Ay çok komik.
Oo.
Ay
Oha.
O nasıl sevgili amına koyayım ya?
şunu bir resim ki. İğrençsiniz.
Kafasına. Oğlum yapma lan, yazık lan yazık.
Ah. <laughs> Oğlum yandık bilmez.
Fatma'nın son hali.
Evrimleş Evrimleşmiş hali.
Hep ben mi ya?
Şunları alalım bir.
Ellerim.
Sıktım la şöyle limon sıkar gibi.
Ellerim.
Hadi şunları saklayın Fatma'dan.
Ha.
Lan geliyor, kaçıyor.
Lan kaç.
Zombi.
Fatma siz var ya. Oğlum siz bittiniz.
Seni bulacağım.
Ha işte konuşuyorduk sonra da kapattım. Sen geldin sonra da. İyi de bakın çok havalı.
Gözde at.
Aa o Fatma'nınkinin aynısından mı?
O ne lan? Evet.
Kavundur.
Lan lan.
Gözde at.
Kanka desene önceden.
Dur. Dur bir saniye, arka planı temizleyelim.
Ha. <laughs> Şapşal ya.
Fotoğraf Gözde'ye gelsin.
Uuu, dur yakınlaşalım biraz gözlerine. İyi de hiç renkli olduğu belli olmuyor.
Kanka uzaklaş sen yapma.
Adam.
Bir şey yok yok.
Adamsın. Ne yapıyorsun? Ya o elini bir çeker misin?
Tamam çektim.
Poz veriyorum sana şurada.
Fatma'nın çantayı patlatayım da içinde peçete vardı.
Tam kapatıyorum.
Çektin mi?
Ha, çek.
Çektin mi? Bakabilir miyim?
Fotoğrafını çekmedim. Video çekiyorum.
Video mu çekiyorsun? O zaman buradan Gözde'ye selam söylüyoruz.
Ne? Gözde'ye selam. Ay bir dakika düşeceğim. Gözde'ye selam söylüyoruz. Başka?
Başka? Gözde geri dön.
Şapşal. İyi de Hakan'la ara vermişler. Sanki teneffüse çıkıyorlar.
<laughs> Ne? Ne yapıyorlar?
Sanki teneffüse çıkıyorlar. Ara vermişler.
Ne güzel. Ne, ne kadar.
Şaka şaka kandırıyorum ümitlen diye.
Ee, pislik. Duygularımla.
Hakan dövülmüş. Çok gülüyorum.
Kim dövdü sanıyorsun?
Şey, ceketini <laughs> ceketini ver demişler.
<laughs>
Aga bana dokunmayın.
Vermemiş. O da merdivenden itmişler çocuğun.
Bana gelmedi oğlum. Tamam bana yap.
Gömlek, paça.
Bana gelmedi.
Yok ki oğlum hepsi Fatma patlat.
Efe.
Salak gibi ben de fotoğraf çekecek diye poz veriyorum ya.
İşte bu.
Dur fotoğraf.
Ferrari'mizi gösterdin mi?
Maru Maruana. Ferrari'yi de gösterdim.
Bir bakayım.
Yine gösteriyorum. Hala gösteriyorum.
Kanka.
Hay
Şuradan bir su al da elimizi yıkayalım.
Umut'la bizim aldığımız. Git al oğlum bana.
Yazık da şu kıza.
Geliyor oğlum, kaçın.
Oğlum benim kuzenim niye böyle Allah'ım?
Kaç Umut, kaç. Oğlum bulduğun. Olsun, bulduğuna geçiyor.
Var ya bana geçirse abi tokadı vururum aga hiç şey yapma.
Apaydın çek.
Ya bak oturanlara bulaşma.
Fatma. Fatma bana bulaşma harbi bak. Çok pis çakarım bak.
Selam ben Kavun Girl.
Fatma.
Kavun girl.
Çöpe at.
Çok pis şey yaparım.
Çöpe at bak.
Watermelon karpuz olduğuna göre melon da kalın, o zaman melon girl'sün.
Fat döverim.
Dur dur resmini çekeceğim.